Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün doğum günü hediyelerimden birini açıyor, açıyoruz. Aslında açtık ama iç paketini yani açmamıştık. Bunu bana kuzenim ve teyzem almıştı. Daha çok var ama içeride e, onları sonraki videolarımda veya birkaç videomdan sonra açarız. Şimdilik bunun paketini çıkarmadık. Bunu açmaya başlayalım. Adı da resimli bulmacalarmış. Şimdi bunu böyle bandajını çıkartacağız. Şuradaki yeri var açık. Bir tane koymuşlar. Çok düşünmüşler. Şimdi bunun lastiğini açacağız. Çok dağıtmamayı deneyelim. Resimli bulmacalar diye burada yazıyor. Hangi harita? Hı. Ne yazıyor? Bu bulmacayı nasıl çözeceğinizi öğrenmek için kartların diğer yüzünü çevirin. Bunlar yapışmış. Hmm. Hangi harita? Kartın arka yüzündeki manzarayı gösteren harita kare içine alın. Ha, arkadaşlar yani ilk bunu biraz inceleyecekmişiz. Sonra yapacakmışız. İnceleyelim. Tamam, inceledik. D şıkkı. Hemen hemen yapalım. Burada ne yazıyor? Harita ağırları, cami, göl, yol. Yol, köprü, demir yolu, ev, nehir, yol diye şeyler yazıyor. Bunları okumasak da olur tabii ki de. Birinci kartımız bitti. üç dört kart gösterip videoyu zaten biz bitiririz. Yalnız bunlar yapışık, o yüzden biraz zor açılıyor. Evet, ne yazıyor? Doğru mu yanlış mı? Birinci. Doğru mu yanlış mı? Aşağıdakilerden bir bilgileri doğru mu yanlış mı? Yanıtına göre D ya da Y harflerinin altına çizin. Bu resimde resimde birinci kırmızı çiçeklerin iki kadar mor çiçek var. D. Ha, arkadaşlar bu biraz böyle zor gibiymiş. Bunu biz sonra çeki yaparız. O yüzden ilk kuş gözlemi diye bir şey var. Bunu buna geçelim.
Ne yazıyor? Çift almışım, pardon. Sizi çok netlettim burada. Kuş gözlemi. Bu kuşlarda bir dakika boyunca baktıktan sonra karşısına arka yüzünü çevirip uçmuş gibi olan kayıp kuşu şu ismini söyleyebilecek misiniz? Ha, biz bunu bir dakika bakamayız. Bir on beş saniye falan bakar yapabiliriz arkadaşlar. Bakın böyle. Ben bakayım. Tepeli yeşillik var. Mor pufun. Mor pufun arkadaşlar sanırım. Damgalar aşağıdaki desende kullanılmış olan iki damga. Şıklar burada yok arkadaşlar. Ama biz şey yapalım hemen. Şuradan yapayım. Şöyle yaptık. Biraz ayrı aldık. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomda sizinle birlikte olacağım.